Merhaba Çat Kapı'nın değerli izleyicileri, Türkiye turnemize hız kesmeden devam ediyoruz. Efendim gezerken eğlendirmeye, eğlendirirken de aynı zamanda en güzel lezzet duraklarını sizlere aktarmaya devam ediyoruz. Efendim bizler bugün rotamızı Rize merkeze çeviriyoruz. Çiğ köfte alanında hizmet veren bir firmamıza giriş yaptık efendim. Buradaki işleyişi biraz sonra öğrenmiş olacağız ama bunlardan önce yanımızda çok kıymetli konuğumuz Ramazan Bey var. Gelin hep birlikte bir kendilerini tanıyalım ve burada vermiş oldukları hizmetleri kendilerinden öğrenmiş olalım. Ramazan Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ramazan Bey. Şimdi burada güzel çiğ köftelerinizle alakalı sohbetimize başlayacağız ama bunlardan önce biz sizleri tanımış olalım. Ramazan Bey kimdir?
Ramazan Bey, bin dokuz yüz seksen dört Adıyaman doğumluyum. Şu sektöre yirmi, yirmi senedir şu sektörün içinde e, bulunmaktayız. İşte son durak Rize'ye geldik. Burada ikamet ediyorum. Burada millete e, Adıyaman'a has bir kültür olan çiğ köfte sektörü buradaki halkımıza sunuyoruz.
Harika. Şimdi aslında Adıyaman zaten çiğ köftenin direkt menşei.
Mer- evet, merkez.
Aynen öyle. Merkezi. Şimdi bu güzel lezzetleri Rize'ye taşıdık. Burada aslında marka da size ait. Aynı zamanda şubelerimiz de var.
Kendimize ait
Şimdi bununla alakalı da konuşmak istiyorum sizlerle.
şubelerimiz de var.
Markamızı kurduk. Şu anda kaç şubeyle hizmet veriyoruz peki?
Türkiye çapında e, Resume etiketi altında, Abuzer etiketi altında dört yüz küsuratın üstünde bayiliklerle çalışmamız devam ediyor şu an.
Oo harika. Oldukça büyük bir markayız.
Büyük.
dört yüz şubemiz var demiş olalım.
Doğrudur. Doğrudur.
Şimdi peki bu çiğ köftenin üretimini sizler mi üstleniyorsunuz bir Adıyamanlı olarak?
Kendimizin, e, keza dediğim gibi Resume Çiğ Köfte'nin yönetim kurulu başkanı benim eniştem oluyor. Onlarla beraber e, aynı imalatta Ordu'da halkımıza hizmet edip oradan dağıtımlarımızı yapıyoruz. Türkiye genelindeki bayiliklere bu şekilde dağıtımlarımızda bulunuyoruz. Kendi yerlerimizde ise işte bu şekil kendimiz bazen başlarında oluyoruz, bazen çalışan arkadaşların yanında duruyoruz. Bu şekil halka hitabımızdan da devam etmeye çalışıyoruz.
Şimdi peki buradan son olarak kıymetli izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Ya şimdi dediğimiz gibi bizim sektör çiğ köfte üzeri olduğu için herhangi bir insana sağlık kısmında zarar veren bir şey değil. Günü birlik her zaman tüketilebilecek bir gıda türüdür. Ve kendimizin de çocuklarımıza da yedirdiğimiz şeyi dediğimiz gibi kendim yediğim şeyi her zaman millete sunmuşumdur.
Harika. Vermiş olduğunuz kıymetli bilgiler için öncelikle sizlere çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Ve bu alanda başarılarınızın devamını diliyoruz.
Teşekkür ettim. Sağ olun.
Efendim sizler de Rize'deyseniz ve güzel bir çiğ köfte yemek istiyorsanız geleceğiniz ilk lezzet durağı burası olmalı diyoruz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Seyirde kalın, hoşça kalın.